Merhaba arkadaşlar. C1 seviye fiilleri işleyeceğimiz dersimize hoş geldiniz. Bu derste 10 tane fiili öğreneceğiz. Bunlar C1 düzeyde yaygın olarak kullanılan fiillerimiz. İlk olarak bunların ne olduğuna bakalım ve derse başlayalım. Sırasıyla öğreneceğimiz kelimeler acknowledge, compile, deviate, facilitate, implement, justify, manipulate, reinforce, scrutinize, synthesize. Şimdi ilk olarak bu kelimelerin Türkçe karşılıklarına bakalım ve onları birer örnek cümlede kullanalım. İlk fiilimiz olan acknowledge, kabul etmek ve doğrulamak anlamına gelir. Örnek cümle ise He acknowledged that he had made a mistake. Bir hata yaptığını kabul etti, kabullendi anlamına gelir. İkinci fiilimiz compile, derlemek, toplamak anlamına gelir. Örnek cümlesi ise She compiled a report based on the survey results. Anket sonuçlarına bağlı olarak bir rapor derledi demiş oluyoruz burada. Survey, anket, araştırma anlamına gelir. Deviate kelimesi sapmak, ayrılmak anlamına gelir. Deviyasyon kelimesi, deviation da buradan gelir. The conversation deviated from the main topic. Konuşma, karşılıklı konuşma ana konudan saptı diyoruz bakın. Sapmak, oradan ayrılmak anlamında. Facilitate kelimesi kolaylaştırmak anlamına gelir. Örnek cümlesi ise The new software facilitates communication between teams. Yeni yazılım takımlar arasındaki iletişimi kolaylaştırır demiş olduk. Diğer kelimemiz implement, uygulamak, hayata geçirmek demektir. The government implemented a new education policy cümlesi, hükümet yeni bir eğitim politikası uyguladı, hayata geçirdi anlamına geldi. Justify kelimesi gerekçelendirmek, haklı çıkarmak, doğrulamak gibi anlamlara gelir. He tried to justify his decision with logical arguments. Mantıklı argümanlarla kararını haklı çıkarmaya, gerekçelendirmeye çalıştı.
Diğer kelimemiz manipulate, yönlendirmek, ustalıkla kullanmak, manipüle etmek anlamına gelir. The politician was accused of manipulating public opinion. Siyasetçi, politikacı, halk fikrini manipüle etmek, yönlendirmekle suçlandı. Be accused of, bir şeyle suçlanmak anlamında. Reinforce kelimesi ise pekiştirmek, güçlendirmek anlamına gelir. The study reinforces the idea that exercise improves mental health. Araştırma, egzersizin mental sağlığı iyileştirdiği, geliştirdiği fikrini pekiştiriyor, güçlendiriyor demiş olduk. Scrutinize kelimesi dikkatle incelemek anlamına gelir. The lawyer scrutinized the contract before signing it. Avukat imzalamadan önce sözleşmeyi dikkatle inceledi. Son kelimemiz synthesize, birleştirmek, sentezlemek anlamına gelir. The researcher synthesized information from multiple sources. Araştırmacı bilgiyi çoklu kaynaklardan, birçok kaynaktan sentezledi, birleştirdi demiş olduk bu cümlede de. Şimdi sırada telaffuz çalışması var arkadaşlar. Bu kelimeleri tek tek seslendireceğim. Siz de arkasından tekrar edin. Acknowledge, compile, deviate, facilitate, implement, justify, manipulate, reinforce, scrutinize, Synthesize. Evet arkadaşlar, telaffuz çalışmamızı yaptık. Son olarak da bir okuma parçasında bu kelimeleri pekiştirelim. Yine burada öğrendiğimiz bazı kelimeler metnimizde geçecek. Çevirirken onlara özellikle dikkat edin. Yeni öğrendiğiniz başka kelimeler varsa da onları da mutlaka not alıp çalışın. Metnimizin başlığı An Experienced Scientist. Tecrübeli bir bilim insanı. Dr. Adams, an experienced scientist, spends most of his time analyzing data and conducting research. Dr. Adams, deneyimli bir bilim insanı olarak veya deneyimli bir bilim insanı olan Dr. Adams, zamanının çoğunu veri analiz ederek ve araştırmalar yaparak geçirir. Bakın burada yine analiz etme, analyze kullandık. Veriler anlamında data kullanıyoruz. Araştırma yapmak, yürütmek anlamında da conduct research kullanabilirsiniz. His recent study aimed to synthesize findings from different disciplines to develop a new theory. Son çalışması farklı disiplinlerden elde edilen bulguları sentezleyerek yeni bir teori geliştirmeyi amaçlıyordu. Bakın yine burada sentezlemek anlamında synthesize kullandık. Before publishing his work, he carefully scrutinized every detail to ensure accuracy. Çalışmasını yayımlamadan önce doğruluğunu sağlamak için her ayrıntıyı dikkatlice inceledi. Yine dikkatlice incelemek anlamında bakın scrutinize kullandık. Yine burada doğruluk anlamında accuracy, sağlamak, emin olmak anlamında ensure kullanıyoruz. He also had to justify his conclusions with solid evidence. Ayrıca vardığı sonuçları sağlam kanıtlarla gerekçelendirmek zorundaydı. Gerekçelendirmek anlamında justify kullandık. Sağlam kanıtlar derken de solid evidence kullanıyoruz. Solid, katı demektir normalde. During a conference, he presented his results and explained how they could facilitate further research. Bir konferans sırasında bulgularını sundu ve bunların ileri araştırmaları nasıl kolaylaştırabileceğini açıkladı demiş oluyoruz. Buraya da dikkat.
However, some experts deviated from the main discussion and questioned his approach. Ancak bazı uzmanlar ana tartışmadan saparak onun yaklaşımını sorguladılar. Bakın, ana tartışmadan saptılar. Deviate fiilini kullandık. Sorgulamak anlamında question fiilini kullanabilirsiniz. Despite this, Dr. Adams remained confident, knowing that his findings would reinforce existing knowledge and implement innovative ideas in the field. Despite this, buna rağmen demektir. Doktor Adams bulgularının mevcut bilgiyi pekiştireceğini ve alanda yenilikçi fikirleri hayata geçireceğini bilerek kendinden emin kaldı demiş oluyoruz. Yine pekiştirmek anlamında. Reinforce, uygulamak, hayata geçirmek anlamında da implement kullandık burada. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ileri seviyede, C1 düzeyde 10 tane fiili gördük. Bunların birçoğunu yeni öğrenmiş olabilirsiniz. Tekrarlı olarak çalışmayı unutmayın. Wordismo uygulamamızda da kelime seti oluşturarak çalışabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.